Bir gün bir adam komşusuna giderek eşeğini gece bir yere kaçmasın diye bağlamak için bir ip istedi. Komşusu ipinin olmadığını söyledi ancak kendisine bir tavsiye de verdi ve dedi ki eşeğin yanında elinde bir ip varmış gibi davran. İpi eşeğin boynuna bağlar gibi yap ve onu bağladığını varsay. Eşek yerinden kıpırdamayacaktır. Adam komşusunun tavsiyesine uyarak ipi eşeğin boynuna bağlar gibi yaptı ve ertesi gün uyandığında eşeği aynı yerde buldu. Adam kısa bir süre sonra eşeği tarlaya götürmek istedi ancak eşek yerinden kımıldamıyordu. Adam tüm gücüyle eşeği hareket ettirmeye çalışsa da nafile, bir türlü başarılı olamadı. Ümitsizliğe kapılarak tekrar komşusuna gitti ve durumu anlattı. Komşusu, eşeğin boynuna bağladığın hayali ipi çözer gibi yaptın mı diye sordu. Adam şaşkın bir şekilde ortada bağlanmış bir ip yok ki dedi. Komşusu, evet haklısın, senin için bağlanmış bir ip yok ama eşek için boynuna bağlı bir ip var diye cevap verdi. Adam tekrar eşeğin yanına giderek boynunda var olmayan o bağı çözer gibi yaptı ve sonrasında eşeği hiçbir zorlukla karşılaşmadan tarlaya götürdü. Eşek için zihinsel bir engel olmamasına rağmen zihninde yarattığı o hayali ip eşeğin hareketlerini kısıtlıyordu. Tıpkı bunun gibi hayatlarımızda da görünmeyen, elle tutulmayan ama ilerlememizi engelleyen pek çok hayali iple karşılaşıyoruz. Bu hayali ipler bazen çocukluktan kalma bir travma, bazen toplumun bize dayattığı sınırlar, bazen alışkanlıklarımız, korkularımız, bazen de en acısı kendi kendimize fısıldadığımız olumsuz düşünceler olabiliyor. Hayatımızda bazı sözler vardır ki sanki boynumuza dolanmış hayali ipler gibidir. Yapamam, başaramam, anlayamam, korkuyorum, ne derler, benden olmaz gibi cümleler gerçekten var olan engeller değil, sadece zihnimizde yarattığımız hayali kısıtlamalar olabilir. Ancak gerçek şu ki bu hayali engelleri keşfetmek ve çözmek mümkündür. Kendimize olan inancımızı güçlendirerek, alışkanlıklarımızı değiştirerek ve korkularımızla yüzleşerek ilerlememizi engelleyen bu hayali ip veya ipleri çözebiliriz. Bu süreçte içimizdeki gücü keşfetmek ve gerçek potansiyelimizi ortaya çıkarmak için adım atmamız gereklidir. Şairin dediği gibi, ufukta bir gemi yelken açıyor, benim de içimde bir gemi yelken açıyor. Oysa çoğu zaman içimizdeki geminin yelkenlerini indiren dışarıdaki fırtınalar değil, kendi içimizde estirdiğimiz şüphe rüzgarlarıdır. Bizi en çok kısıtlayan sınırlar çoğu zaman dış dünyada değil, kendi zihnimizde yarattığımız sınırlardır.